Bir şehri fethetmek kolaydır. Onu elinde tutmak ise imparatorlara bile nasip olmaz. Ama o yaptı. Sadece kapıları kırmadı. Sadece surları aşmadı. Bir devrin kalbine yürüdü. Ve orada çağları dize getiren bir iradeyle tarihin yönünü değiştirdi. Kimileri hala top seslerini duyar Topkapı sırtlarında. Kimileri Ayasofya'nın taşlarında genç bir hükümdarın suskunluğunu hisseder. Çünkü o gün İstanbul sadece alınmadı. O gün İstanbul ikna edildi. O bir hayalin çocuğuydu. Ama hayalini kılıcının ucuna değil, aklının derinliğine yazmıştı. Fethetmek için yıkmadı, anlamak için diz çöktürdü. Bu yüzden onun adı geçtiğinde yalnızca askerler değil, filozoflar da başını kaldırır. 1453 bir tarihten fazlasıdır. Bir çağın kapısı kapanırken diğerinin anahtarı toprağa saplandı ve o anahtar hala yerinde duruyor. Bugün İstanbul'un minarelerine değil de rüzgarına kulak verirseniz genç bir hükümdarın "ya ben İstanbul'u alırım ya o beni" deyişini fısıldar size. Onun fethettiği şehir bir başkentten ibaret değildi. İstanbul, imparatorların düşünde görünen bir sırdı ve bu sırrı 18'inde çözdü. Bugün belki gemiler karadan yürütülmez ama hayaller onun izinden yürür. Surlar onarılır ama onun kararı hala kırılmazdır. Ve o kılıcın gölgesi hala İstanbul'un üstündedir. Çünkü bazı zaferler biter ama bazıları yaşar. Henüz süt dişleri tam dökülmemiş bir çocuk taht odasında oturuyor. Odanın ağır havasında koca koca adamların diz çöküşü yankılanıyor. Devletin kudreti bir çocuğun ellerine emanet ediliyor. O çocuk 12 yaşında bir padişah Mehmet. Onun gözleri yaşına inat sakindi. Belki çocuktu ama içinde çok daha eski bir ruh vardı. Çünkü o Sultan II. Murad'ın oğluydu. Devletin en gergin zamanında babasının iradesiyle tahta geçmişti. Babası bir kenara çekilmiş, onun önünü açmıştı. Ama içeride fırtınalar esiyordu. Devletin ileri gelenleri, hükmün bu yaşta bir çocuğa emanet edilemeyeceğini düşünüyordu. Tehlikeler kapıdaydı. Dışarıdan Haçlı tehdidi, içeriden kararsız vezirler. Taht sallanıyordu. Ve sonunda Edirne'ye bir haber geldi. Düşman yaklaşıyor. Ordu tedirgin, vezirler baskı yapıyor. Küçük padişahın otoritesi sorgulanıyor. Bu, Stoacıların kontrol edemeyeceğin şeyler seni yıkmasın dediği andı. Mehmet olayları değil, kendi duruşunu kontrol etti ve bir mektup yazdı. Babasına, tarihin unutulmaz satırlarıydı bunlar. Eğer padişah sensen ordunun başına geç. Yok, eğer padişah ben isem emrediyorum, ordunun başına geç. Bu cümlede Epiktetos'un sesi vardır. Kendin için neyin doğru olduğunu biliyorsan onu söylemekten korkma. Bu çocuk hakkı olanı talep etmişti. Ama bir öfke ya da panikle değil, soğukkanlı, kararlı, net.
Babası Murat, oğlunun kararlılığını görünce geri döndü. Orduyu topladı, düşmanı yendi. Mehmet tahtı babasına devretti. Kimse onun küçüklüğünü alaya alamadı artık. O bir gün geri dönecek ve İstanbul'un fatihi olacaktı. Ama o gün değil. Yıllar geçti. Mehmet tahtın uzağında, suskun ama gözü açık bir şekilde kendini yetiştirdi. Latince öğrendi, siyaset okudu, savaş teorileri inceledi. Çünkü Stoacılığın dediği gibi iyi bir lider henüz lider değilken hazırlanır. Bütün bu zaman boyunca kin tutmadı. Kaderin onu uzaklaştırmasını kişisel bir aşağılanma saymadı. O bir Stoacı gibi düşündü. Tahta çıkmak benim elimde değildi ama o gün geldiğinde hazır olmak elimdeydi. Ve o gün geldi. Murad öldü. Mehmet ikinci kez tahta çıktı. Artık bir çocuk değil, bir komutan, bir hükümdar, bir fikir adamıydı. O gün devlet sadece bir padişah değil, bir düşünce sistemine de kavuştu. Sabırla beklemenin, hazırlanmanın, içe dönük mücadelenin örneğiydi Mehmet. Bu hikayede sen neredesin? Hayatında hangi fırsatlara daha hazır değilim deyip geri çekildin? Ya da hangi anlarda benim zamanım geldi diyerek kaderine sahip çıktın? Bir sonraki bölümde Fatih'in İstanbul önlerindeki büyük karar anına gidiyoruz. Bu önündeki zincirler, yolundakiler mi yoksa aklındakiler mi? Haliç adeta bir mühür gibiydi. Zincirle kapatılmış, girişi imkansız hale getirilmiş bu doğal liman, Bizans'ın elindeki en büyük savunmalardan biriydi. Fatih'in donanması ise dışarıda etkisiz bir şekilde bekliyordu. Aylarca uğraşılıp yapılan kadırgalar hiçbir işe yaramıyor gibiydi. Bu, sıradan bir kuşatmanın kırılma anıydı ve bu sıradanlığı paramparça eden tek bir fikir vardı. Gemileri karadan yürütmek, dışarıdaki engeller karşısında yılmamak Fatih'in en büyük gücüydü. O biliyordu ki, gerçek kontrol bizim irademizdedir, dış dünyada değil. Bu, tam olarak Stoacıların kontrol edemediğin şeyi bırak, gerisini aklınla çöz dediği noktaydı. Bu fikir kimin aklına geldi? Tarihçiler tartışır. Kimi Zağanos Paşa der, kimi Fatih'in kendisi. Ama mesele kimin bulduğu değil, kimin uyguladığıydı. İstanbul'un kaderini değiştirecek olan şey, işte bu fikir uğruna göze alınan delilikti. Epiktetos'un dediği gibi, dışsal olaylar bizi rahatsız edemez. Onları nasıl algıladığımız ve nasıl tepki verdiğimiz önemlidir. Fatih, dış engelleri bir tehdit değil, fırsat olarak gördü. Taksim'den Pera sırtlarına uzanan toprak, bugün için sıradan bir coğrafya. Ama o günlerde gemi taşımak bir yana, yürüyen bir orduyu bile zorlayacak kadar engebeli ve çamurluydu. Yine de Fatih kararını vermişti. Sadece bir şehre değil, akıllara da saldırıyordu. Ağaç kütükleri silindir haline getirilmiş, yağlanmış, geceleri iş yapılmıştı. Gündüzleri Bizans surlarından bakıldığında sanki hiçbir şey olmuyordu. Ama geceleri Toprak hırıldıyor, ormanlar uğulduyor, Osmanlı askeri geceyle dost haline geliyordu. Böyle bir sabır ve disiplin ancak kendi duygularını kontrol edenlerin gösterebileceği bir erdemdi. Marcus Aurelius'un da dediği gibi sabır insanın kendisiyle ve doğayla uyum içinde yaşamasıdır. Ve bir sabah Haliç'te Bizanslıların gözlerine inanamayıp çığlık çığlığa baktığı o manzara doğdu. Osmanlı kadırgaları karadan yürüyüp denize inmişti. Suların efendisi olmaları engellenememişti. Koca zincir anlamını yitirmişti. Fatih bu hamleyle yalnızca stratejik bir engeli aşmamıştı. Aynı zamanda psikolojik savaşı da kazanmıştı. İstanbul halkı umutsuzluğa düşerken Bizans subayları arasında artık böyle bir akıl karşısında durulamaz fikri yayılmaya başlamıştı. Zaten sınırlı olan kaynaklar moral üstünlüğün de kaybedilmesiyle hepten anlamını yitirmişti. Gemileri karadan yürütmek tarihte birkaç kez denenmişti belki ama bu boyutta, bu etkiyle ve bu sonuçla ilk kez oluyordu. Ve sonrasında Fatih adını alacak genç padişah işte tam bu yüzden sıradan bir komutandan farklıydı. Onun için sınırlar sadece haritalarda değil, akıllarda da aşılmalıydı. Şimdi Fatih'in İstanbul önlerinde kullandığı taktiklerin derinliklerine dalıyoruz. Topların sesi mi, sabrın nefesi mi, yoksa bekleyişin gölgesi mi? Top sesleri sustuğunda şehir hala ayaktaydı. Surlara çarpan taşlar kadar ağırdı zaman. Geceler uzuyordu, sabahlar bir türlü doğmuyordu. Fatih Sultan Mehmet çadırının içinde haritaya bakarken gözleri uzaklara değil, içindeki savaş alanına çevrilmişti. İstanbul'un surları ne kadar kalınsa, içindeki sabır da o kadar derindi artık. Çünkü bu savaş yalnızca bedenlerin değil, aklın ve iradenin de savaşıydı. Kuşatma 53 gündür sürüyordu. Oklar atılmış, lağımlar kazılmış, toplar patlamıştı. Ama şehir düşmemişti. Birçok komutan her yeni günde aynı şeyi fısıldıyordu kulağına. Vazgeçelim, bu surlar aşılmaz. Zaman lehimize işlemiyor. Ordu yorgun. Avrupa'dan gelecek olan destek birlikleri yola çıkmadan çekilelim. Fatih hepsini dinledi. Ama hiçbirine teslim olmadı. Çünkü bir stoacı gibi biliyordu. Kaderin önünde direnmek beyhude bir çabaydı. Önemli olan, olan biteni kabullenip elinden geleni yapmaktı. Ve işte bu yüzden en büyük kararını verdiği gün hiçbir kılıç çekilmedi. Surlara saldırmak yerine toprağın altını oymaya karar verdi. Zemin lağımlarla delik deşik edilirken düşmanın duvarlarını değil, kendi sabrını yontuyordu aslında. Geceleri kendi elleriyle kaleler çizen bir mimar gibiydi. Yıkmak için değil, açmak, geçmek ve ulaşmak için. Bu sabır sınavı sırasında yalnızca Bizans değil, kendi ordusu da onu test etti. Bazı askerler moralini kaybetti, komutanlar arasında huzursuzluklar baş gösterdi. Ama Fatih'in dudaklarında tek bir cümle vardı. Beklemek de bir tür zaferdir. Doğru anı kaçırmayan zamanın efendisidir.
Bu, bir liderin yüreğiyle değil, aklıyla hükmettiği anlardan biriydi. Ve sonunda Gedik Ahmet Paşa'nın kazdırdığı tüneller iç surlara kadar ulaştı. Güvenlik zayıfladı. Bizans'ın savunması çatırdamaya başladı. Fatih, şehri surlardan değil, yerin altından fethetmeye başlamıştı. 53. gün geldiğinde artık akıl ve sabır görevini yapmıştı. O sabah top sesleri yeniden yükseldi. Ama bu kez şehir buna hazır değildi. İstanbul'un kaderi değiştiğinde aslında Fatih'in kaderi de tamamlanmıştı. Ve o kazandığı zaferin sırrını şöyle özetleyecekti. Aklı olan sabreder. Sabredenin önünde ise hiçbir duvar duramaz. İstanbul'un kapılarında alınan o sessiz karardan sonra Fatih'in asıl sınavı şimdi başlıyordu. Zaferin büyüsü içinde bile kendi nefsine hakim olabilmek ve ordusunu disipline zorlayabilmek. Zaferin en tatlı anı birçoğu için sınırların kalktığı, arzuların serbest kaldığı andır. Fakat Fatih için tam da bu an gerçek mücadelenin başladığı andı. Şehir düştü, surlar aşıldı. Artık gözler zaferi kutlamaya çevrilmişti. Ama o içindeki fırtınayı kontrol etmeyi seçti. Fatih'in bu kararı Stoacılığın temel prensiplerinden biri olan dışsal olaylar üzerinde değil, kendi tepkilerimiz üzerinde tam kontrol sahibiyiz ilkesinin canlı bir yansımasıydı. Zaferin büyüsüne kapılıp nefsine yenik düşmek yerine soğukkanlılığı ve sağduyusunu koruyarak gerçek erdemi gösterdi. Ordusunu yağmadan alıkoyması ise onun disiplin ve kendine hakimiyet erdemine verdiği önemin en çarpıcı örneğiydi. Zaferin coşkusuyla birlikte gelen doyumsuzluk ve hırs çoğu zaman en büyük yıkımın başlangıcıdır. Fatih ise Epiktetos'un insanın gücü nefsini kontrol edebilmesindedir sözüyle özdeşleşen bir duruş sergiledi. O, yalnızca düşmanla değil, kendi ordusundaki içsel fırtınalarla da savaşıyordu. Ordusunu disipline zorlamak, onları en büyük sınavda ayakta tutmaktı. Bu, dış dünyadaki başarı kadar iç dünyadaki zaferin de önemli olduğuna dair stoacı bir öğretiyi yaşatmaktı. Marcus Aurelius'un şu sözleri de onun davranışını kusursuz biçimde anlatıyordu. Bir insanın gerçek gücü tutkularına değil, sağduyusuna hükmetmesindedir. Fatih bu gücü sonuna kadar kullandı. Öfke, açgözlülük ya da isyan gibi tutkulara asla teslim olmadı. Onun için gerçek zafer kendini kontrol etmekti. Kendisini ve ordusunu ölçülü olmaya, disipline ve erdeme çağırdı. Bu duruşuyla Fatih sadece bir askeri lider değil, aynı zamanda Stoacı erdemlerin yaşayan bir örneği oldu. Onun bu kararlılığı ordusuna da yansıdı. Askerler liderlerinin içsel disiplinini gördükçe daha da kenetlendiler. Bu birliktelik sadece İstanbul'un değil, insan ruhunun da fethedilmesi anlamına geliyordu. Çünkü Stoacılık en büyük zaferin insanın kendi nefsine karşı kazanılan zafer olduğunu öğretir. Fatih'in ordusunu yağmadan alıkoyması onun sabır, özdenetim ve ahlaki disiplinin sembolüydü.
Bu hareket sadece maddi bir kontrolü değil, aynı zamanda erdemle yönetilen bir topluluğun inşasını da simgeliyordu. Herkes biliyordu ki bu denge bozulursa zafer bir anda felakete dönüşebilirdi. İşte bu yüzden Fatih'in bu erdemli davranışı, Stoacı filozofların öğretilerini hayata geçirmesinin en parlak örneklerinden biri oldu. Bize düşen de budur. Dışarıdaki başarılarımızın kalıcı olması için önce içimizdeki fırtınaları dindirmek, tutkularımıza uymak yerine aklımıza ve erdemimize hükmetmektir. Çünkü gerçek zafer, dışarıdaki düşmanı yenmekten çok, kendi içimizdeki vahşi duyguları kontrol altına almakla kazanılır. Fatih'in bu davranışı, Stoacılığın kalbinde yatan bu prensibin en güzel uygulamasıdır. Ordusunu disiplinle yönetip içsel zaferini kazanan Fatih, şimdi İstanbul'un kalbinde, Ayasofya'nın kapısında, öfkesini değil ilkesini konuşturacak bir lider olarak tarih sahnesine çıkıyor. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet'in en önemli kararlarından biri Ayasofya'nın camiye çevrilmesiydi. Bu karar sadece dini bir tercih değil, aynı zamanda yeni bir medeniyetin ve dönemin simgesel başlangıcıydı. Fakat Fatih bu büyük adımı atarken zafer sarhoşluğuna kapılan liderlerden biri olmadığını gösterdi. Onun zihninde ve yüreğinde tek bir şey vardı: tarihsel sorumluluk ve soğukkanlılık. Ayasofya'nın görkemli kapılarının önünde dururken Fatih'in içindeki o sarsılmaz dinginlik Stoacı felsefenin özünü yansıtıyordu. Zafer onun için ne bir öfke patlaması ne de bir aşırı gurur anıydı. Daha önce Marcus Aurelius'un da dediği gibi öfke aklın düşmanıdır. Fatih tam da bu sözü yaşayarak öfkesini kontrol etti. Çünkü biliyordu ki büyük liderlik öfkeyle değil, ilkeyle hükmetmekti. Şehirlerin fethedilmesi sonrası yaşananlar pek çok liderin kontrolünü yitirdiği anlara sahne olmuştu. Ancak Fatih soğukkanlı bir şekilde sorumluluklarını yerine getirdi. Ayasofya'yı camiye çevirmek gibi tarihi ve hassas bir kararı alırken sadece dini bir tercih değil, aynı zamanda bir medeniyetler sentezinin ve yeni bir dönemin işaretini verdi. Bu karar onun sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamı olduğunu gösteriyordu. Stoacı felsefede duygulara kapılmadan doğru olanı yapmak en yüce erdem olarak kabul edilir. Epiktetos'un söylediği gibi dışsal olaylar bizim kontrolümüzde değildir, ancak onlara verdiğimiz tepkiler bizimdir. Fatih de bu bilgelikle hareket etti. Zaferin getirdiği güç ve imkanlar karşısında öfkesini ya da intikam duygusunu beslemek yerine tarih boyunca unutulmayacak bir adım attı. Onun bu soğukkanlılığı sadece devlet yönetiminde değil, insan ruhunun olgunlaşmasında da bir örnekti. Ayasofya'nın kapılarını açtığında Fatih'in zihnindeki bu ilkeler onun kararlarının temelini oluşturuyordu.
Duyguların esiri olmadan akıl ve ilke rehberliğinde verdiği kararlar, İstanbul'un sadece askeri değil, kültürel ve sosyal dönüşümünün de kapısını araladı. Bu, onun Stoacı duruşunun somut bir yansımasıydı. Bu tutum, Fatih'in kişisel zaferinden çok daha büyük bir başarıydı. Çünkü gerçek liderlik, zafer sarhoşluğunu yenebilmektir. Bu da ancak içsel disiplin ve erdemle mümkündür. Fatih Sultan Mehmet bu erdemi en net biçimde göstererek tarih sahnesinde yalnızca bir fatih değil, aynı zamanda bir bilge olarak da yerini aldı. Onun bu soğukkanlı ve ilkesel yaklaşımı günümüz liderleri için de evrensel bir ders niteliğindedir. Çünkü hangi dönemde yaşarsak yaşayalım, gerçek güç ve saygı, öfke ve tutkulardan uzak, akıl ve ilkeye dayanan kararlarla kazanılır. Bu yüzden Fatih'in Ayasofya kararı sadece bir dönüm noktası değil, aynı zamanda Stoacı felsefenin yaşam bulduğu bir an olarak hafızalara kazındı. Ve bizler onun bu duruşundan öğreneceğimiz çok şey olduğunu biliyoruz. Öfkeyle değil, ilkeyle hükmetmek en yüce erdemdir. Ayasofya'nın kapılarını ilkeyle açan Fatih, şimdi kılıcını bir yana bırakıp bilginin ışığında yürüyen bir lider olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü gerçek güç aklın derinliklerinde saklıdır. Fatih Sultan Mehmet sadece kılıcıyla değil, zihniyle de tarih yazmak isteyen bir liderdi. Onun hayalinde savaş meydanlarında kazandığı zaferler kadar akıl ve bilgiyle inşa edilen bir medeniyet vardı. Bu yüzden fetih sonrası dönemde savaşçı kimliğinin yanı sıra entelektüel yönünü ön plana çıkarmayı seçti. Çok dilliliği, farklı kültürlere olan merakı ve özellikle felsefeye duyduğu ilgi onun gerçek gücünün kaynağıydı. Bu tavır, Stoacı felsefenin güç akıldan gelir ilkesini en güzel şekilde yansıtıyordu. Çünkü Stoacılar, gerçek erdemin ve liderliğin kaba kuvvetle değil, akıl ve bilgelikle elde edildiğini öğretirdi. Marcus Aurelius'un "Akıl, insanın en büyük hazinesidir" sözü Fatih'in hayatına ışık tutuyordu. O, savaş alanında olduğu kadar sarayında da stratejik ve soğukkanlıydı. Bu yüzden eğitimine büyük önem verdi, birçok dili öğrendi ve farklı kültürlerin bilgeliğine saygı duydu. Fatih'in entelektüel yönü yalnızca bilgi toplamakla kalmadı. Bilgeliği devlet yönetiminde somut adımlara dönüştürdü. Onun döneminde sarayda çeşitli filozoflar, bilim insanları ve sanatçılar bulunuyordu. Bu çeşitlilik İstanbul'u sadece bir askeri merkez değil, aynı zamanda bilgi ve kültürün merkezi haline getirdi. Fatih, bilginin gücünü biliyor ve bu gücü devletin bekası için kullanıyordu. Bu yaklaşım Epiktetos'un "bilgelik en yüksek güçtür" sözüyle uyumluydu. Fatih, zorluklar karşısında öfkeye kapılmak yerine bilgiyle donanmayı ve olgun bir duruş sergilemeyi seçti. Bu, onun stoacı erdemlerden biri olan bilgelik ve sabırla hareket ettiğinin kanıtıydı. Çünkü stoacılar gerçek gücün duygulara değil, akla ve bilgiye dayandığını öğretirdi.
Fatih'in çok dilliliği de bu bilge liderlik anlayışının önemli bir parçasıydı. Sadece Osmanlı topraklarını değil, farklı kültürleri ve insanları da yönetiyordu. Bu yüzden farklı dilleri öğrenmek ve anlamak onun için bir zorunluluktu. Bu tutumu kültürler arası anlayış ve saygı temelinde bir yönetim modeli oluşturdu. Bu da Stoacıların kendini evrensel bir vatandaş olarak görmek ilkesini yansıtıyordu. Sonuç olarak Fatih Sultan Mehmet'in bilge lider olmayı seçmesi, Stoacı felsefenin güç akıldan gelir prensibiyle tam anlamıyla örtüşüyordu. Onun bu duruşu sadece savaşçı bir padişah değil, aynı zamanda bilgeliğiyle tarihe damga vurmuş bir hükümdar olarak hatırlanmasını sağladı. Çünkü gerçek güç sadece kılıçta değil, aklın derinliklerinde saklıdır. Bilge bir lider olmanın sırrını kavrayan Fatih, artık kendi bildiğini dayatmaktan vazgeçip farklı seslere kulak vermenin ve birlikte karar almanın gücünü keşfediyordu. Fatih Sultan Mehmet, büyük bir liderin yalnızca kendi bilgisiyle değil, etrafındaki bilgeliği de dinleyerek yol alması gerektiğini çok iyi biliyordu. Onun yönetim anlayışı, ben bilirim diyerek kibirle hareket etmekten çok uzaktı. Aksine farklı görüşlere açık, danışmanlarının fikirlerine değer veren bir yaklaşımla devletini yönetti. Bu tavrı onun gerçek bilgelik ve olgunluğa ulaşmasının temel taşlarından biri oldu. Stoacılıkta bilgelik, yalnızca bilgiyi edinmek değil, aynı zamanda dinleyebilmek ve anlamaktır. Epiktetos'un "bilgelik, dinlemeyi bilmektir" sözü, Fatih'in liderlik anlayışını en net şekilde özetler. Çünkü gerçek lider, yalnızca kendi fikrini dikte eden değil, farklı seslere kulak verip en doğru kararı veren kişidir. Fatih, bu bilinçle çevresindekilerin deneyimlerinden, farklı bakış açılarından faydalanmayı tercih etti. O dönemde sarayda pek çok farklı kültürden ve alandan danışmanlar bulunuyordu. Fatih, hem askeri stratejistleri hem de filozofları, bilim insanlarını dinledi. Bu çeşitlilik ona sadece farklı çözüm yolları sunmakla kalmadı, aynı zamanda yönetiminde denge ve derinlik kazandırdı. Onun için her fikir değerlendirilmeyi hak eden bir cevherdi. Çünkü biliyordu ki tek bir insanın gözü her detayı göremez. Ancak birlikte düşünmek doğru yolu bulmayı sağlar. Bu tavır aynı zamanda Stoacıların övündüğü alçak gönüllülüğün de bir göstergesiydi. Çünkü bilgelik kibirle değil, tevazu ile büyür. Fatih kendini büyük görmedi, büyüklerin sesini dinledi. Bu yüzden sadece bir savaşçı ya da hükümdar değil, aynı zamanda gerçek anlamda bilge bir lider oldu. Onun için güç yalnızca kılıçta değil, birlikte akıl yürütmede saklıydı. Fatih'in danışmanlarıyla olan bu açık iletişimi devleti ayakta tutan en önemli dinamiklerden biri oldu. Sorunlar karşısında tek başına karar vermek yerine farklı görüşleri toplamak, hataları en aza indirirken başarı şansını artırdı.
Böylece Osmanlı yönetimi sadece sert güçle değil, aynı zamanda bilgece kararlarla da güçlendi. Onun bu liderlik anlayışı günümüz için de evrensel bir ders niteliğindedir. Çünkü ne kadar güçlü olursak olalım, tek başımıza her şeyi bilemeyiz. Gerçek bilgelik, çevremizdeki insanları dinleyebilmek ve farklı fikirlerle zenginleşmektir. Fatih Sultan Mehmet'in hayatı da bize bunu gösteriyor. Bilgelik, dinlemeyi bilmektir. Ve işte bu yüzden Fatih sadece bir fatih değil, aynı zamanda yüzyıllar boyu örnek alınacak bir bilge olarak anılır. Çünkü onun gücü sadece savaş meydanlarında değil, danıştığı bilgelerde, kulak verdiği fikirlerde gizliydi. Her büyük kararında farklı seslerin birleşiminden doğan ortak akıl vardı. Fatih'in bu alçak gönüllü ve akıllı tutumu onu tarihin en büyük liderlerinden biri yaptı. Bugün bile liderlik ve yönetim üzerine düşünen herkes onun bu yönünden ilham alır. Çünkü biliyoruz ki gerçek güç başkalarının sesini duymak ve onlardan öğrenmekle çoğalır. Her şey mükemmel gidiyor gibi görünüyordu. Akılla hareket eden ve diğerlerinin fikirlerine saygı duyan adil bir liderdi. Ama Fatih Sultan Mehmet en zor sınavlardan biriyle karşı karşıyaydı. Yakınlarını bile duygusal bağlarından bağımsız, adalet terazisinin doğru tarafında tartabilmek. Fatih Sultan Mehmet'in adalet anlayışı onun en sert ve tartışmalı kararlarından biriyle somutlaştı. Kendi kardeşlerini taht kavgası ve devletin bekası için feda etmekten çekinmemesi. Bu, yüzeyde kan dondurucu ve acımasız görünse de aslında derin bir stoacı ilkenin hayat bulmuş haliydi. Fatih, duygularının kölesi olmadan devletin sürekliliğini ve düzenini korumak için gerektiğinde en zor kararı verme cesaretini gösterdi. Stoacılar, erdemli bir insanın önceliğinin kişisel bağlar ve duygular değil, akıl ve ilke olduğunu öğretirler. Epiktetos'un dediği gibi, birini sevmen, onun doğru olanı yapmadığı zaman korunması gerektiği anlamına gelmez. Bu söz, Fatih'in karanlık kararlarını anlamak için anahtardır. Onun için kardeş sevgisi, devletin çöküşüne zemin hazırlayacak ihanetlerin üstünü örtmek anlamına gelmedi. Aksine, gerçek adalet, sevdiğin kişiye bile karşı doğru olanı savunmaktı. Fatih'in bu duruşu, o dönemin padişahları arasında yeni bir sayfa açtı. Geleneksel olarak taht kavgalarında kardeş katli yaygınken, Fatih'in uygulaması bu karanlık geleneği bilinçli bir devlet politikası haline getirdi. Sadece bir kişiyi cezalandırmak ya da affetmemek değil, devletin bekası için duyguları bir kenara bırakıp ilkeye sadık kalmaktı bu. Onun gözü, ailesi dahil kimseyi devletin adalet terazisinden muaf tutmuyordu. Bu kararlılık Fatih Sultan Mehmet'i sadece bir savaşçı ya da fatih değil, aynı zamanda derin bir düşünür ve gerçek bir stoacı yapıyordu. Çünkü o biliyordu ki liderlik sadece zafer kazanmakla değil, bazen en acı kararları verebilmekle de ölçülür. Ve en zor olanı, sevdiğin insanlara karşı dahi ilke ve adaleti koruyabilmekti.
Bugün bizler için de bu örnek, erdemli olmanın ne demek olduğunu yeniden düşündürür. Zira gerçek liderlik, duyguların ve bağlılıkların esiri olmadan, gerektiğinde doğru olanı cesaretle seçebilmektir. Fatih'in kendi kardeşlerini bu yüzden affetmemesi, onun için yıkıcı değil, aksine yapıcı ve koruyucu bir eylemdi. Devletin temellerini sağlamlaştırmak, kaosun önüne geçmek için verdiği bu sert karar, Stoacılığın ruhuna tam anlamıyla uygundu. Sonuç olarak Fatih Sultan Mehmet'in bu davranışı, erdemin ve adaletin kişisel bağların üstünde tutulmasının ne kadar önemli olduğunu gösterir. Ona göre gerçek erdemli erkek, duygularına rağmen hakikati savunan, gerektiğinde en acı gerçeği göğüsleyebilen kişiydi. Bu da onun devlet yönetimindeki en güçlü yönlerinden biri olarak tarihe geçti ama belki de onun stoacı duruşunun en sarsıcı yönü ölümle yüzleşme biçiminde gizliydi. Fatih Sultan Mehmet ömrünün son günlerinde ağır hastaydı. Bedeni zayıf düşmüştü. Yüzü solgundu, ayakta durmakta bile zorlanıyordu. Ancak buna rağmen son bir sefer için hazırlıklara başladı. Nereye gideceği, kimi hedef aldığı hala bir sırdır. Ama asıl mesele bu değil. Asıl mesele o haliyle bile görevi bırakmamış olmasıdır. Kimi tarihçiler bu durumu güçlü bir liderin inadı olarak yorumlar. Kimileri ise ölümü kabullenemeyen bir padişahın son çabası. Ama Stoacı bir gözle bakarsak burada çok daha derin bir anlam vardır. Görevini yap, ölüm gelsin diye bekle. Marcus Aurelius'un bu sözü Fatih'in bu son yürüyüşüyle birebir örtüşür. Çünkü o ölüm korkusuna teslim olmamıştı. Aksine ölümle birlikte yürüyor, son nefesine kadar sorumluluklarını yerine getiriyordu. Bu tavır sadece tarih kitaplarına değil, insanın kalbine de kazınır. Çünkü içten içe biliriz, hayat tam da böyle yaşanmalı. İnsan hasta olabilir, yorgun olabilir, ruhu çökmüş olabilir ama yine de görevini yapmalı. İşte bu yüzden Fatih'in son seferi bir zaferden çok daha fazlasını temsil eder. Bu, kendi bedenine ve yazgısına karşı kazanılmış bir zaferdir. Çünkü Stoacılar için asıl başarı dış dünyada elde edilen sonuçlar değildir. Asıl başarı insanın iç dünyasında kendisine karşı kazandığı savaştır. Fatih'in ölümü bir liderin fiziksel sonu olabilir. Ama aynı zamanda bir Stoacının hayata nasıl veda etmesi gerektiğinin canlı bir örneğidir. Sessiz, kararlı, görevini yapmış ve artık gitmeye hazır. Bugün modern insan olarak bizler de kendi iç savaşlarımızı veriyoruz. Belirsizlikle, korkuyla, tükenmişlikle. Ama unutmamamız gereken şey şu: bir şeyin zor olması, onun gereksiz olduğu anlamına gelmez. Fatih hasta olduğu halde sefere çıktıysa, biz de yorgun hissettiğimizde bile sabah kalkıp işimize gidebiliriz. Zihnimiz bulanıkken bile sevdiklerimize iyi davranabiliriz. Hayat üstümüze çöktüğünde bile omuzlarımızı dik tutabiliriz. Çünkü biz de görevimizi yaparız ve sonra ölüm gelsin diye bekleriz. Tıpkı bir stoacı gibi, tıpkı Marcus Aurelius'un dediği gibi, tıpkı Fatih Sultan Mehmet gibi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.